La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Anladım kontralar durmak bilmiyor ya. Daha dünkü çocuklar düşman olmuş bir anda. Reklam peşindesin diyorlar sanalda. Tamam kral sesiniz, gülmem geldi ha ha ha. Sıra sıra yazdım bu bestemi size. Anonim ilk senden başlıyorum öncelikle. Ne gerek vardı ki kontraya söyle be. Götünüzü kaldıran benim, haklısın sen de. Bir yazı yazmıştım, bahane mi oldu? Yaptığın o kontra harbiden de çok boktu. Gülmekten inan ki gözlerimde doldu. Çok korktum ben senden, sanalın orospusu. Reklama gerek yok, sesim zaten yeter. yirmi bin hayranım beni harbiden sever. Emeğe saygıyı onlar iyi çözer. Senin semtini bestemle inletebilirler. Bu kıtalar sana harbiden çok fazla. Anonimik dedim, kendini az sorgula. Ramo'ya sataşmak senin neyine ya? Geç evine otur, bu besteyle sen ağla. İkinci kontrayla çok dalga geçerdim. Sesini duydum, intihar ateşi pis ettim. Bunları yazarken bir daha dinledim. Thank you very much girl, inan ki zevke geldim. Ulan gazı kaçmış Legola gibisin. Bir biskrem versem sesini keser misin? Aleme çok fena işledi bak sesin. Meşhur oldun sen de, haydi durma sen sevin.
Dur dur dur, daha kapatma.
Yolla diğerini gelsin kardeşim.
Lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay. Buna ne oluyor lan? Birden ortaya çıktı. Öğrenmemiz gerekmiş arkadaki tayfayı. İkiye tekse eğer alırsınız siz sapı. Takılmazsan her yerde düşer öpersin taşı. Bırakacağım doğru ama beste yoktu ki. Olmayan besteyi sen nasıl da dinledin ki? İnşallah bir gün ben de küçük köye gelirim. Eğer gasp edemezsen harçlık verir geçerim. Besteye başlarsan ben diz çöker el öper.